Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Oğlağa geldiğimizde oğlaklar açısından da önemli bir ay. Özellikle 25 Haziran'da Jüpiter Yengeç Propuslu Yusufçuk günüyle gelen, aslında kendi içinde bolluğu, bereketi güzel olan bir döngü. Evlilikler başlayabilir, evlilik kararları alabilirsiniz, ilişkiniz başka bir noktaya dönüşebilir. Ama bu noktada siz yine bazı şüpheleri kendi içinizde barındırırsınız. Aynı zamanda ailenizden gelecek olan tepkilerle karşılaşırsınız. Özellikle anne tarafından gelecek olan, aile çevresinden gelecek olan blokaj, engellemeler kendisini gösterebilir. Ya da siz evlisiniz, kendi ailenizle eşinizin ailesi arasında kalmak, bununla ilgili bazı sorunlarla boğuşuyor olmak sizi yoracaktır bu süreç içerisinde. Ama tabii hani bu çözülemeyecek bir hal değil. Neden? Çünkü önümüzdeki 10 Temmuz Dolunay'ı aslında hak edişiyle geliyor. Yani sizin nereye nasıl yatırım yaptığınızla alakalı olarak, yani seçimleriniz dahilinde de olumlu etkileri de verebilecek bir döngü. Yani hak edişiniz var ama işte dediğim gibi nasıl değerlendiriyorsunuz, o çok çok önemli. 10 Temmuz'daki dolunaysa sizi ilgilendiren, sağlığınız dahil olmak üzere hayatınızla ilgili özellikle ilişkileriniz ve aileniz, yani geriden getirdiğiniz aile ve ilişkilerinizle alakalı gündem maddesinde sürükleyerek, kendi içinde sürükleyerek getirecektir. Zaten ay boyunca ben ve ilişki nerede, bu ilişkinin içinde kimler dahil olmuş, şimdi ne yapacağız gibi soru işaretlerinin olduğu bir döngü ama dediğim gibi üstesinden gelebileceğiniz güzel noktalar var. Burada nelere, hangi tarihlere dikkat etmelisiniz? Neptün'ün durağan pozisyonları 4-5 Temmuz ve aynı zamanda 12-13 Temmuz Satürn'ün durağan pozisyonlarında bu 2-4 günde özellikle kararlar almayın. Durun, bakın, gözlemci olun, ondan sonra harekete geçin. Zaten bundan sonrasında retro döngüsüne geçiyor.
İkizler, Uranüs ikizler ve Venüs ikizler sürecinde sağlıkla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. İş yerinizde ani değişimler olabilir. İş arkadaşlarınız ani işten çıkarılması ya da gündelik hayatınızda çeşitli ani beklenmedik durumların olması gibi bazı mevzular kendisini gösterecektir. Bu bazı tanışmaları da getirebilir tabii ki ilişkiler noktasında. Bu sizin işinize yarayacak bir açılım aslında. Özellikle iş güç noktasında ve para girişi noktasında beklenmedik sürprizler de olabilir. Mesela buna benzer güzel de bir açılımımız var. Özellikle Uranüs'ün ileri derecelerinde bunu daha net deneyimliyor olacaksınız ama kendinizi güçlü hissettiğinizde bir süreç kendisini gösterecek. Bu Uranüs ikizlerde eller, omuzlar ve sinir sistemiyle alakalı bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz ama üstesinden gelecek yine gücünüz olacak. Böyle bir kombinasyon içindesiniz. Merkür Aslan'ın durağan pozisyonları olan 17 ve 18 Temmuz'da yine kesin kararlar almayıp hemen akabinde neler oluyor, neler bitiyor diye gözlemci olmanız gerekiyor. Hangi konuda? Ödemeler, vergiler, bankayla ilgili sorunlar ve sağlık ve aynı zamanda Allah saklasın kazayla ilgili bir gündem maddeniz var. Orada koruma duvarınızı yükseltmeniz gerekiyor. Yani biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü hemen akabinde 24 Temmuz'da 2 derece Aslan'da taritalı bir yeni ayınız var. Tam bu noktada başlıyor. Eğer bir sağlık sorununuz varsa burada büyür. Burada büyür. Borç alışverişine özellikle dikkat edin. Paranıza pulunuza sahip çıkın. Çünkü Ağustos ayının en önemli konusu bütçe planlaması şeklinde kendisini gösterecek. 28-29 Temmuz Betelgeuse günleri herhangi bir hastalığın iyileşmesinde, işte doğru doktoru bulmada, teşhiste falan size iyi gelecektir. Birlikte çalıştığınız arkadaşlarla bir barış çubuğu, eğer süregiden bir sorun varsa bunun hallolması ya da daha iyi olması gibi bazı etkileşimleri getirecektir. Günlük akışınızda bu iki günü maksimumda değerlendirin, yapmak istediğiniz işleri özellikle bugüne bırakırsanız daha kolay bir akış içinde olacaksınız. 31 Temmuz'daki Venüs Yengeç, ilişkilerin derlenip toparlanması, var olan sorunların giderilmesiyle ilgili size önemli bir fırsat veriyor. Ağustos'ta da eğer burada bir sıkıntı çektiyseniz, değerlendiremediyseniz Ağustos'ta da buna benzer güzel açılımları yakalayabileceğiniz Venüs Yengeç desteği de olacaktır.